Merhaba sevgili yengeç burçları, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir 7 gün soru veya niyet için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Dedikten sonra bakalım bu haftaki yengeçlerin hikayesi nedir? Tatlış. <laughs> Şöyle biraz kameramı düzelteyim. Şu kamerayı her koyduğumda bir kere bir yamuk koyuyorum yani. Şimdi bir kalabalığın içine giriyor gibisiniz ya da bir ekiple birlikte olmak gibi bir şey var burada. Collective of Pixies çıkmış bu, bir gördüğünüz gibi parti. Bu direkt parti falan da olabilir tabii ki. Bir kutlama vesaire o minvalde bir şey de olabilir. Olmak zorunda değil. Gayet soyut bir mesela bir arkadaş grubundan falan da bahsediyor olabilirim. Bence o insanların içinde, yani o grubun içerisinde, bu hatta şey de olabilir arkadaşlar. Mesela sosyal medya hesabınız da olabilir. Neticesinde orası da bir kitle ya. Hani takip ettikleriniz ve takip edenlerle birlikte size bir kitle var orada yani. Bu böyle bir şey de olabilir. Oradaki biri dikkatinizi hiç olmadığı kadar çekiyor gözüküyor. Tanıdığınız biri mi değil mi bilmiyorum en azından şu an. Ama gayet şey olabilir yani tanıdığınız aslında ismen de olsa görsel olarak da olsa bildiğiniz biri falan da olabilir. Gruba yeni katılan falan biri de olabilir. Onunla alakalı bir çift enerjisi alıyor gibisiniz. Bu romantik olabileceği gibi. Yani bu kişiyle aramda aslında bir şeyler olabilir. Bir yükseldim dediğiniz bir şey de olabilir. Ama iş güç gibi ya da herhangi bir ortaklık gibi bir şey de kapsayabilir. Çünkü bu kartın anlamı Divine Counterpart. Faun zaten bu kartın adı. Faun karakterini şeyden hatırlayabilirsiniz izlediyseniz Narnia filminden. Narnia filminde James McAvoy'un oynadığı bir Faun karakteri vardı. Keçi böyle boynuzları falan olan, üstü insan bedeni vesaire. O böyle ruhsal olarak yardımcı, dost, destek, yol arkadaşı, yani bu romantik olabilir, normal arkadaşlık ilişkisi olabilir, fark etmez. Bu tip enerji, bu yüzden ruh eşi enerjisi aynı zamanda. Ama bu ruh eşinin dediğim gibi çok öyle romantik yok işte birbirine acılar çektiren insanlar falan diye bir tanımı var biliyorsunuz. Hiç hoşlanmadığım. O olarak almayın aslında. Ruh eşi Daha çok yani benim anladığım kadarıyla, benim kabul ettiğim kadarıyla şeydir. İşte hayatta önemli eşikleri birlikte geçtiğimiz, önemli deneyimler yaşadığımız, hayatımızın önemli, belirli bir dönemini birlikte atlattığımız, orada yol arkadaşlığı ettiğimiz birbirimize insanlardır. Şimdi bu insanla alakalı böyle bir enerji alıyor ve siz bu noktaya geliyor gözüküyorsunuz. Yani sizde o enerji uyanıyor. Şimdi en çok şu parlak noktalarla ilgili şu üçüncü göz noktasındaki ışığa gözüm takıldı. Yani böyle bir sezgi alıyor gözüküyorsunuz ama yardımcı olan şeyler de var gözüküyor. Mike the Myomancer kartı çıkmış. Bu kart şeytan ayrıntıda gizlidir kartı. Çünkü burada gördüğünüz gibi siyah beyaz, hatta genelde gri tonlarda, silik tonlarda bir kart görüyoruz. Ama şöyle dikkatle baktığınız zaman şöyle arada bakın figürler var aslında burada. Yaprakların arkasına gizlenmiş olan. O yüzden bir yerde şeytan ayrıntıda gizlidir kartı. Belki hiç görmediğiniz bir tarafını görmeye başlıyorsunuz sezgisi olarak o kişinin, o kalabalığın içerisindeki, o grubun içerisindeki diyeyim, bir kişinin, spesifik bir kişinin. Hiç farkına varmadığınız bir tarafını belki hiç olmadığı kadar bir şey olabilirmiş gibi geliyor size onunla vesaire. Şu kartı bilahare yorumlayacağım. Bakalım biraz daha ayrıntılı bilgi alalım bu konuyla alakalı. Burada ne oluyormuş? Bu kişi kimmiş? Tamam. Şimdi bu kişi, şuradan başlayacağım. Bu kişi aslında tanıdığınız biri, bildiğiniz biri, bilmediğiniz biri değil. Burada bir Go the Slow kartı var. Böyle gördüğünüz gibi O'lar uzatarak. Çünkü uzun proses zamanları ifade eden bir kart bu. Yani uzun zaman geçmiş. Zaten yaşlı bir figür var gördüğünüz gibi. Bu insanı bir biçimde tanıyorsunuz. Bu tanımak illa çok yakın arkadaş olmak ya da sürekli görüşüyor olmak değil. Belki dediğim gibi sadece ismen tanıyorsunuzdur. Öyle bir insan olduğunu biliyorsunuzdur o grupta ama çok bir temasınız yoktur. Bu çok zaman sonra açığa çıkmış bir şey. Belki ilk baktığınızda, ilk gördüğünüzde o insanı hiçbir şey hissetmediniz. Hiçbir şey görmediniz, onunla alakalı hiçbir şey duyumsamadınız. Ama şimdi biraz vakti gelmiş gibi gözüküyor. Yani bu bir süreçmiş zaten. Burada bir Guardian at the Gate kartı var. Kapıdaki gardiyan, yani burada bir yol var gördüğünüz gibi. Uzun bir yol var ve burada işte bir kapı diyebileceğimiz bir evre var. Hatta bunu şey gibi de görebiliriz. Kapıdan da ziyade burada enerji yoğunlaşıyor, yoğunlaşıyor. En son burada bir hani ışın, böyle lazer ışığı gibi bir hal alıyor. Çok daha spesifik nokta atışı bir hal alıyor. Yani o enerji sizde çok yavaş yavaş toparlanmış olabilir. Çok ya adım adım toparlanmış olabilir. Şimdi şimdi açığa çıkıyor olabilir ama bu bir süredir var bir şeymiş. Yani çok sızı sızı geliyormuş. Piper kartı var burada. Yani manifest etme, çağırma, usul usul söylenen işte o ormanın şarkısı, flüt çalıyor neticesinde buradaki karakter.
Bu adım adım oluşmuş bir süreçmiş. Sanki örnek vermeye gerek yok. Bence demek istediğimi anladınız. Şimdi atak zamanı gibi gözüküyor. Yani atak için zaten uygun zaman şimdiymiş. Bu zaten zaman alacak bir şeymiş ve Lotus the Wild kartı çıkmış. Bu kart bir koç kartı. Bu kart böyle zaten gördüğünüz gibi çekirge gibi bir karakter var burada. Hani atlama pozisyonunda böyle her an atlayabilirmiş gibi atlamaya hazır, çok atak, çok hızlı hareket eden bir kart buradaki, yani bu imge, bu karttaki imge. Zaman şimdi gelmiş gözüküyor. Şimdi harekete geçme zamanı gelmiş gözüküyor. Ve işler şimdi artık çok çok daha hızla takır takır açılabilirmiş, olaylar hızlı gelişebilirmiş gibi gözüküyor. Ama buraya gelmesi zaman almış. Dediğim gibi böyle bir insanı böyle gördüğünüz an cezbe duyup işte aşık olup ne bileyim ah işte süper biz bununla süper kanka oluruz ya da bununla süper ilişki olur gibi değil. Zaman içerisinde bir biçimde şişmiş ve büyümüş gözüküyor. Niye şişme dedim bilmiyorum. Neyse. Bu karakter çok özgür ruh bir tipe benziyor. Nasıl anlatayım bu özgür ruh olma halini? Kova enerjisi alıyorum esasen. Yani kova burcu olabilir. Olmak zorunda değil. Ama kovaların biraz şey bir tarafı vardır. Kova insanları çok spesifik olarak bireylerle ilgilenmezler. Mesela bir grubun içerisindeyken tek tek insanlara bakıp onlarla alakalı değerlendirmeler falan yapmazlar pek. Kanaate varmaktan bahsetmiyorum. Onu hepimiz yaparız da. Yani böyle bireylerle çok samimi yakın ilişki kurayım insanı değillerdir. Grupların içerisinde çok kendi halinde insanlardır. Herkesle iletişim kurarlar. Ama aslında hep kafalarının içindedirler ve pek önlerine bakmıyorlardır. Öyle söyleyeyim yani. Hep iç dünyalarında yaşıyorlardır. Şimdi bu karakter zaten Spirit Dancer, ruhun dansçısı. Hani çok öyle bir karakter. Özgürce hareket eden, yani hep kendi içsel dengeleri ve içsel ritmiyle hareket eden ama burada bakın başı bir aşağı eğme ve hatta neredeyse kolla kapatma var. Yani çok da önüne bakmayan biri. Çok kendi halinde biri yani. Çok içsel dinamikleriyle harekete geçen, davranan, şahısların o kadar farkında olmayan biri. Çok diyorum ya kendi halinde bir insanmış gibi duruyor. Buradaki bu healing kartını nasıl yorumlayayım? Düşünüyorum. Daha doğrusu bekliyorum. Burada iki anlam birden var sanki bu healing kartıyla çıkan. Birincisi şu.
Bence bu insan kendisi de şifalandığı bir süreçten geçiyordu. Kendisi de derken neden kendisi de dedim? Bence siz de böyle bir prosesten geçiyordunuz. Yani bu ne demek? Bu şifalanma illa hani hastasınız, sorununuz var anlamında değil. Bence herkesin hayatında kendince bir takım şeyler vardı. Yani kendince bir takım meseleler vardı ve bu yüzden iki tarafta birbirini o grubun içerisinde çok da farkında değildi. Herkes kendi önündeki şeyleri eritmeye ya da toparlamaya çalışıyordu. Sağına soluna biraz böyle hı hı evet falan tadına bakıyordu. Bence bu kart biraz bunu ifade ediyor. Artı şu iki kart arasında benzerlik var ki bunu ilk defa farkına varıyorum. Baktığınız zaman hani şekil ve imge ve noktalar falan bazında çok benziyorlar. Sizin tam da aradığınız şifa, belki ihtiyacınız olan destek, sıcaklık, kendinizi güvende hissetme, rahat hissetme vesaire, o forma bu kişi yeni gelmiş olabilir. Ama bundan emin değilim. Burası şu an kafamda düzeltiliyor sanki. Yani bence siz o noktaya yeni geldiniz. O kişi yeni gelmedi. O kişi bence hep her zamanki gibi biraz. Her zamanki gibi yani. Hani önüne bakıyor, kendi dalgasına bakıyor. Hani grupla olan iletişimi iyi ama özellikle böyle bir hani alfalık yok, böyle bir hani dikkat çekeyim, ne bileyim herkesle birebir ilgileneyim, bilmem ne yapayım. Hayır, böyle grubun köşedeki elemanlarından biri. Ve ama onda potansiyel varmış işte, yani size uygun olmasıyla alakalı bir potansiyel varmış. Birlikte yapabileceğiniz bir şeyler varmış. Siz daha yeni bunu görebiliyorsunuz. Çünkü bunun size bir şifa, bir böyle şifa, bilmiyorum healing olduğu için sürekli şifa diyorum ama şifa demek istemiyorum aslında. Ne demek istiyorum? Şöyle demek istiyorum. Onun tam da size uygun ve size iyi gelecek şey olduğunu anlamanız için aslında sizin bir prosesten geçmeniz gerekiyormuş. Zaten burada siz Maiden kartıyla çıkıyorsunuz aynı zamanda. Burada gördüğünüz gibi küçük bir bebiş <laughs> peri var. Yani bir süreçten daha yeni çıkmış ve yeni doğmuş gibisiniz. Daha bir takım şeyleri yeni geride bırakmış gibisiniz. Tazecik yeni yeni ortaya çıkmış gibisiniz neredeyse bazı konularla alakalı. Belki bir içsel dönüşüm geçirdiniz. Bu da mümkün. Bunun nihayetinde şimdi o insan sizin için bir şey ifade ediyor. Bu yüzden başında bir şey ifade etmiyormuş ya da herhangi biri gibi geliyormuş size bu kişi. Ama şimdi geldiğiniz noktada işte şimdi anlam ifade ediyor. Şimdi size çok uygun gözüküyor bu kişi. Şimdi diyorsunuz ki evet, yani bu kişi bana iyi gelir.
Bu kişi bana çok uygun. Biz bu kişiyle aslında ne kadar benzeriz, ne kadar aynıyız, ne kadar da ortak noktamız var aslında. Ne kadar birbirimize uyuyoruz. Bu size daha yeni malum olan bir şey. Dediğim gibi siz bence bir prosesten geçtiniz. Yani sizin belki kafanızı, belki duygularınızı, belki hayatınızdaki işte darmadağın bir sürü olay vardı. Bunların hepsini toparlayıp da, çünkü burada dedim ya bir enerji dağınıklığı var ama toplanıyor, toplanıyor, sanki bir noktada artık ışına dönüşüyor. Belki o dağınıklığı sizin toparlamanız ve şu evreye gelmeniz sizin açınızdan zaman aldı. O yüzden gördüğünüz zaman, ilk bu insanı gördüğünüzde o dağınık enerjiyle baktığınızda bir şey görmediniz yani. Ama şimdi çok daha fokus bir enerjiniz var. Çok daha hayatınızı derlemiş, toparlamış, kalabalıkları atmış ve işte dedim gibi tazecik böyle bebek gibisiniz yani şu an. Bebeğin biliyorsunuz çok büyük derdi, çok hayatı dağınık değildir bir bebeğin. Yani bir sürü konu, bir sürü tema falan yoktur. Basittir bir bebeğin hayatı. Beklediği şeyler de çok basittir. Ama önemlidir. Yani yoğun ve önemli şeyler bekler bebek. Hani karnım doyurulsun, altım temizlensin, sevgi, şefkat, ilgi ve uyuyabileyim. Sıcak olsun ortam. 5 tane şey ister ama çok net yani. Onlar da olmazsa ortalığı yıkar biliyorsunuz. Böyle bir noktaya gelmiş gözüküyorsunuz. Belki ilişkiyle ilgili beklentileriniz küçüldü ama çok daha önemli şeylere bakmaya başladınız. Belki daha önce şey falan diyordunuz. İşte bir partnerden beklediğim şey ne? Yazıyorum 3 sayfa <laughs> arkalı önlü böyle. Bunu istiyorum, bunu istiyorum, bu da olmalı, bu da olmalı. Sanki bunların hepsi toparlanmış, temizlenmiş, dökülmüş yavaş yavaş. En önemli 5 maddeye inmişsiniz. En önemli şu 5 madde olmalı. Şimdi bu kadar net aradığınızı bildiğiniz için sanki artık neye ihtiyacınız olduğunu çok net odaklanabildiğiniz için "Aa bir dakika ya, bu insanda bu varmış aslında. Daha önce hiç fark etmemişim ama bayağı bu insan o insan" demeye başlamış gibi gözüküyorsunuz sevgili yengeçler. Evet, haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.